Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videolarımızla yeniden sizlerleyiz. Sizler için güzeller güzeli iki bebeğim Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel, muhteşem, pırıl pırıl görüntüler getirdik. Sıla Türkoğlu'nun hiçbir yerde görmediğiniz bu muhteşem özel görüntülerini görmek istiyorsanız öncelikle videomu sonuna kadar izlemeyi, videolarımı beğenmeyi, bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın. Sıla Türkoğlu ve sevgilisi Ata Ayyıldız'la birlikte olan yakında muhteşem bir projesini görmüş olacağız. Henüz belli sebeplerden çekimler ara verdiği için ve ortama uygun olmadığı için bir ara verildi ve çekimler yeniden devam edecek. Yakında çekimlerin görüntüleri, paylaşımları sosyal medya hesabından ve projenin kendi hesaplarından paylaşılacak. Evet arkadaşlar, Sıla Türkoğlu'ndan henüz yeni haberler ve yeni görüntüler paylaşılmadığı için çok eski de olsa ve hiçbir yerde görmediğiniz çok az paylaşılan hayranları için bu görüntüleri yeniden getirdim. Kızılcık Şerbeti'nin muhteşem paylaşımları da var. Yakında sizlerle yakın saatlerde sizlerle paylaşacağım. Kamera arkası görüntü.